Arkadaşlar, Kedi Tarot'a hoş geldiniz. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Amerika'dan selamlar, sevgiler. Bakalım yeni haftaya başlarken nasıl enerjilermiş? Aklınızdaki kişinin anın enerjisinde düşünceleriyle başlayalım. Çok şükür havalar düzeldi bugün. Gayet güzeldi hava. Yani güneşli. Şimdi anın enerjisinde bir kere her zamanki gibi bir saklandığı durum var. Oradan çıkıp çıkmamak konusunda biraz tereddütü devam ediyor. Ama diğer taraftan da bakın burada çok garip bir şekilde sizin başka bir yere gitme olasılığınız, başka birisiyle bir ilişki yaşama olasılığınız onu düşüncelerinde çok korkutmaya başlamış. Gerçekten öyle bir durum var burada. Yani İmparatoriçe, kupaların ikilisi ve kılıçların onlusuyla bu kişi artık düşüncelerinde saklı olduğu yerden çıkması gerektiğini, yoksa sizin yaşadığınız bu ilişkiyle onun sizinle yaşamak istediği, hayalini kurduğu ilişkinin çıkmaza girdiğini düşünüyor. Öyle bir durumda çıktı. Yani ona göre siz başkasıyla birlikte olma olasılığınız var ve bu da onu, yani bu çok garip tabii ki, klasik sizi hep böyle ömür boyu onu bekliyor zannederek, öyle kafasında canlandırarak hep ertelediği için de şimdi şey durumunda kendini kötü hissediyor. Ne oluyor, ne bitiyor'yu fark anlama içerisinde yani. Bakalım. Bunlardan da alalım bir yeni kart. Şimdi evet, gerçekten korkuları çok ağır basıyor. Yani içsel korkuları yükselmiş. İçsel korkuları yükselmiş ama bu sizin başkasıyla birlikte olma potansiyelinizde kendisinin haksızlık yaptığının farkında. Çünkü dediğim gibi bu zannetmiş ki hep siz oradasınız. Ama şimdi sizin hayatınızda neler değişiyor, belki onu bilemediği, göremediği için, belki de gerçekten sizin hayatınızda başkaları sizinle ilgileniyor. Belki siz yeni bir yol denemek istiyorsunuz. Bunun düşüncesi bu kişiyi artık bayağı strese, vesveseye sokuyor. Ama buna karşılık ne yapacak, neyi yapmayı düşünüyor derseniz, Bugüne kadar vermediği bir alma verme dengesini korumaya geçme arzusu var. Bu ilişkiyi kurtarmak için bir çalışma arzusu var. Hızlı bir iletişim arzusu var ve yeniden başlatma arzusu var düşüncelerinde. Evet, ikilem yaşıyor. Bu ikilemde tamamen bitti mi? Hala kurtarılabilir mi? İkilemi yaşıyor. Ama esasında buradaki işte her zaman derim ya, burada önde 3 tane düşmüş kupa vardır ama arkada 2 sağlam kupa vardır. Hala bir olasılığının var olduğunu söyleyebiliriz. O da içsel onu biliyor zaten. Ama şu döngüden çıkması için hızlı hareket etmesi lazım. Eylem yapması lazım. Yepyeni bir başlangıçla yeni bir döneme geçmesi lazım bu ilişkinin. Ve burada artık size hep esirgediği şeyleri vermesi lazım. Vermezse olmayacağını, sizin gideceğinizi öyle bir stres içerisinde bu aralar düşüncelerinde. Güzel. En azından farkına varıyor yani siz ömrünüzün sonuna kadar orada onu beklemiyorsunuz. Beklemeyeceksiniz belki. Ya da bekleyeceksiniz ama yani bunun garantisi hiçbir zaman olamaz. O da onun artık birazcık şeyinde, duygularına bakalım. Tabii duygular. <laughs> Şöyle açayım. Şimdi şöyle bir durum var duygularında. Siz ona sunulmuş muhteşem bir hediye, bir aşktınız. Tamam. Bu buna yani böyle al sana dünyanın en güzel hediyesi diye sunuldu. Ama bu bunun altından kalkamadığı için burada bir yıkım yarattı. Yani buradaki evet yıkılan kule, o artık o aşkı kaybetme korkusuyla olan bir yıkılan kule durumu var orada. Evet, aşkı kaybettiğini düşünüyor ve burada bir büyük stres yaşıyor kendi içerisinde. Toplama isteği, arzusu var ama bunun artık öyle resmi bir şekilde bir ilişki boyutuyla ancak toplanabileceğinin de farkında. Çünkü burada Aziz'le ve kupaların değneklerin dörtlüsüyle burada daha tradisyon, yani daha böyle gelenekçi, gerçek bir ilişki formu olmak zorunda. Bunun için de evet böyle bir içsel dönüşüm, kendi içerisinde düşünüyor. Evet, ben duygumu sunmalıyım, dengeye getirmeliyim ve bu ilişkiye hak ettiği gerçek Bir isim koyarak, yani hani ne olduğu belirsiz bir durum değil de burada biz işte sevgiliyiz, nişanlanıyoruz. Ama bu bence daha da hani şey, hani sırf böyle kız arkadaş erkek arkadaş durumunun ileri gidecek bir versiyonu gibi. Yani tamam öyle başlayabilir ama burada bir hani ileriye doğru hani nişan, söz, evlenmeye doğru gidebilecek bir durumdan bahseder Aziz'le gelen paralı şey. Neydi bu? <laughs> Değneklerin dörtlüsü. Bir de konuşabilsem şahane olacak. Ya şimdi evet, gerçekten bir içsel dönüşüm yaşıyor, bir denge bulma durumu var. Çünkü burada bu kalbin arkasından bu büyük yıkım yaşanmış. Şimdi oradan bir toplama durumu var. Bu aralar gerçekten böyle sizi kaybetme korkusu bir şekilde onu sarmış gibi gözüküyor. Ve hep o tarz ilerliyor gibi gözüküyor bu aralar. Bak evet, yeniden sıfırdan bir başlama arzusu var. Şimdi evet, yani burada bu yıkılan duygusal buhrandan çıkabilmek için yepyeni bir sıfır enerjisine çekip hani geçmişte ne olduysa oldu, bitti, ben şu ana bakıyorum, bundan sonra ben bu ilişkiyi nasıl toplarım, ben buna olan duygularımı nasıl dengelerim, işte nasıl bu ilişkiyi tekrar yoluna sokarım, yoksa ben burada çok yoksunluk çekiyorum, kontrolü kaybediyorum ondan sonra ve sizin artık başka bir yere çok beklemeyi de temsil eder İmparatoriçe. Yani çünkü hamilelik dönemi kadar bir beklemeyi de temsil eder. Şimdi dolayısıyla burada ya çok bekleyen sizin artık bir şekilde gideceğiniz ve hani tekrar bir yani yaşam döngüsüne katılmanız gerekiyor. Yani İmparatoriçe doğurgan enerjidir, dişil enerjidir, çok bereketlidir. Böyle yayılır, genişler, büyür, ilişki büyür, hayat büyür onunla. Yani hayatın kaynağı gibi bir dişil enerjidir. Dolayısıyla orada evet bekleme var falan ama sizin hani böyle durup orada artık sonsuza kadar beklemeyeceğinizi artık anladığı. Çünkü bekleyemez zaten sonsuza kadar. Orada bir zaten bir döngü vardır, ilerlemesi lazımdır onun.
Şimdi artık aklınızdaki kişi de sizinle bir dengeye gelmesi lazım duygusal olarak. Yoksa size eğer gerçek bir toplum tarafından kabul edilir bir ilişki sunmazsa zaten kaybedeceğini biliyor. Artık zaten kontrol elinden çıkmış durumda. Bir yola çıkmış ama o yoldaki gidiş yönünün artık eylemsel ve gerçekten hani imparatoriçeye layık, onu yüceltecek bir şekilde olması lazım. Yoksa zaten buradan bir çıkış yolu yok onun için. Şimdi düşüncelerinde evet farkındalığı var, sizi kaybedebilme olasılığı var. Çünkü orada da imparatoriçeyle açılmıştı. Yani bir şekilde imparatoriçenin döngüsü devam edecek, gidecek. Ya burada toparlayacak, sizinle düzene girecek. Çünkü burada imparatoriçe sizsiniz. Ya da sizi kaybetme riski artık ortada. Bu ilk defa şeye geçiyor sanki aklınızdaki kişi. Hep böyle sizi cepte hisseder ve böyle hep orada sonsuza kadar orada durumundan sanki bir kaybetme durumunun potansiyelinin varlığını artık yavaş yavaş hissediyor. Zaten çok şükür şu Mars Retrosu bitiyor. Belki bir enerjimiz yerine gelir. Venüs Retro'ya girecek galiba. Zaten eskilerden bir dönüşlerin olma zamanı geliyor gibi gözüküyor. Bakalım bakalım neler olacak. Şimdi bakalım. Peki bu kişi, <laughs> aklınızdaki kişi bu kişi, sizinle olan bu sorunları çözmek için ne yapacak, ne yapmayı planlıyor, ne yapmak istiyor, nedir planı, nedir bu problemleri çözme konusunda? Şimdi burada çözme konusunda aynen dediğim gibi o sizi hep böyle azize, kapalı, içinde hiçbir şey yaşamıyor, hiç kimseyle görüşmüyor, hiçbir şey yapmıyor, kontrol benim elimde. O zaten orada olarak hep düşündüğü için zaten bir eylem durumuna girmiyormuş. Ama şimdi sizin orada öyle olmadığınızı sizde gördüğü bir kıpırdanmayla sizin bir yola gitme olasılığınız ve hatta yola çıkmanızla bu artık uzakta kaldığını ve sadece bakabildiğini ve kontrolü elinden kaybedebildiğini düşünüyor. Ama Bu vesvese olarak da gelmiş olabilir içerisine. Yani gerçekte belki siz başkasıyla bir görüşmeniz, bir hareketiniz yoktur. Onu öyle strese sokacak hani sizden gelen bir durum yoktur. Ama bu şeytanla bir vesveseye düşmüş olabilir. Yani onu artık sistem belki o endişeye sokuyordur denemek için. Hani sen bunu kaybedince ne yapacaksın? Okey, böyle çok rahatsın, iyisin, hani çok umurunda değil diyorsun da okey bir kaybet bakalım ne yapacaksın diye onun sanki ona vesveseler veren bir durum var. Sizin illaki başka birisiyle bir yola çıkmanız gerekmiyor. O kişiye sistem vesvese veriyor da olabilir. Ama bu aralar onun kafası, yani bu açılımda özellikle sizi kaybetme, sizin esasında onun tahmin ettiği gibi durmadığınız, hareket ettiğiniz, yola çıktığınız ve onu uzaklarda bıraktığınız, yani onun size ancak uzaklardan bakabileceği, kontrolü kaybettiği bir durum olduğunu söylüyor. Dediğim gibi bu vesveselerle artık bir hareket etmesi lazım. Gerçekten bir şeyler yapması lazım olduğunu da kafasına yavaş yavaş hani yer ediyor gibi bir durum var. Daha şu anda henüz farkındalıkları artıyor yani. Bu gidecek, ben ne yapacağımın şeyini yaşıyor şu aralar gibi gözüküyor. Bak duyguları da nasıl büyüye büyüye gidiyor. Az değil o. Bak nasıl büyüyor şeyleri. Bak kupa şövalyeyle başlıyor, krala çıkıyor, sonra kupa asına geçiyor. Ondan sonra değneklerin şövalyesi, burada değnek kralına doğru gidiyor, kılıçlar. Yani böyle zihin, hareket, kalp, her şeyiyle artık sanki bu yola girip burada ne gerekiyorsa onu yapma şeyinde bak yine Azize geliyor. Bu size artık böyle toplumsal kabul olur, vicdanlı, merhametli, evet, bir de aynı zamanda adil ama şey de var. Kurallar, kuralların olduğu, yani bir hani toplum kuralları çerçevesinde. Bir gün geldim, bir gün gittim değil. Yalandan biz takılıyoruz falan değil. O benim kız arkadaşım, erkek arkadaşım, biz sözlüyüz, biz nişanlıyız, whatever. Öyle bir hani gerçekten bir sıfatlı bir toplum tarafından kabul edilen bir ilişki tarzı yani. Onu vermek zorunda. Ancak onu verirse zaten bir şeyler çözülecek ve aydınlanacak. Yani burada Çok bekletilmiş, çok böyle hani göz ardı edilmiş bir imparatoriçe var. Şimdi yani ona gelip de öyle hadi gel 2 gün takılalım, 5 gün gezmeye gidelim, sonra belki görüşürüz, belki görüşmeyiz. Puslu bu davranışlardan çıkması lazım. Artık öyle karanlık, puslu, ne olduğu belirsiz, ne yediği belirsiz bir ilişki tarzı değil. Gerçek bir şey sunması lazım ve bunu da sunacağını düşünüyorum ben. Çünkü duyguları da eylemleri de böyle vites arttırarak ilerliyor. Çünkü niye? Kaybetme korkusu, hayat ona bir şekilde vesvese verdi ya da siz hakikaten hayatınıza bir yeni yöne çıkmaya karar verdiniz. Bir şekilde bu kişinin kafası artık ne derler dank etti ve oraya doğru yapması gerekenleri yapma arzusu, iyice enerjisi yükseldi o konuda. Çok güzel. Bir de şeye bakalım şimdi. Peki bunlar size nasıl etkileyecek yaklaşan etkilerde? Size nasıl etkileyecek? Aklınızdaki kişinin yaklaşan etkilerdeki davranışı size nasıl etkileyecek? Kim bilir neler yapıyorlar benim kızlar. Sesler geliyor. Ne yapıyorsun Lexi? Ne yapıyorsun annesi? Muzurluk yapıyor, ne yapacak? Şimdi sizi yaklaşan etkiler. Şu ikileminiz sizi sinir ediyor. Yani bu ikilemde kalmak, neyin ne olduğunu bilmemek sizin tarafınızdan baktığımızda. Var mı yok mu, oluyor mu olmuyor mu, nedir ne değildir, bu kader midir yoksa eziyet midir? <laughs> Bundan ne öğreneceğim, ne öğreniyorum, bir şey öğrendim mi, daha öğreneceğim mi? Yani ne oluyor ne bitiyor burada çözmeye çalışırken hakikaten artık siz böyle sinir harbi içerisindesiniz ve gerginsiniz ve kendinizi böyle hani yoksun hissettiğiniz, sıkışık hissettiğiniz, enerjinizin artık biraz hırçın olduğu bir dönemde bu beyaz atlı prens böyle atını atlayıp hızlı bir şekilde <laughs> gelecek gibi gözüküyor. Şimdi bu gelmesiyle sizin sanki o bulunduğunuz bölgeden bir uzaklaşma, bir ileri doğru bir ilerleme durumu var. İşte burada zaten o gerçek ilişkiyi hissedeceksiniz ve burada gerçekten alma verme dengesinin korunduğunu hissedeceksiniz. Ama sizin şu şeyden çıkmanız için bu iki arada bir derede kalmış yoksunluk hissi, stres, sıkıntı açılacak. Çok güzel açılacak. Ama oradan önce bir eylem gelmesi lazım. Orasının Bir harekete geçmesi lazım. Bir eylem yapması lazım ki kesinlikle yapma niyeti çok yüksek. Çünkü ya bak orada değnek şövalyesiyle bir eylem, burada kılıç para şövalyesiyle bir eylem, hareket var. Bence bir eylem durumları var. Evet, dediğim gibi bak yine aynı şey. Gene bu şeylerin dörtlüsüyle. Sizin ancak böyle işte gerçekten ne olduğunu bilirseniz, ben burada bu kişiyle bunu yaşıyorum derseniz, bu öfkeli haliniz veya stresli haliniz veya ona böyle hani etrafını çerçeveleyip içeri almadığınız haliniz belki o zaman rahatlayabilir. Bu kişi yoksa bu şekilde devam ederse siz hakikaten ona karşı çok hırçın enerjiniz yüksek ve bunu gerekiyorsa acı çekseniz de bitirirsiniz yani. Burası acı çekseniz de çok yani ciddi bir şekilde doğru düzgün bir hareketle size gelmediği takdirde burada keser atarsınız yani. Acınızı da çekersiniz, keser de atarsınız. Öyle bir durumunuz var. Bu da bunu biliyor. Bence bunu bildiği için de mecburen atak ve hareketli bir döneme girmek zorunda ve size karşı hareket etmek zorunda. Yani Mart'ın sonu falan en geç gibi yani sanki bu koç zamanı bir hareketlenmeler iyice hani belli olacak gibi bir durum var yani Mart ayının son demlerinde başlayıp tam şey de olabilir bak mesela Mars'ta düze geçiyor yani bu aralar da olabilir. Bu enerjiler yavaş yavaş sanki hızlanıyor gibi gözüküyor. Ama siz bir şeyde çok keskinsiniz. Bu ilişkinin adını koymazsan, doğru düzgün bir şey yaşamazsan ben keserim, seni de keserim, ilişkiyi de keserim, acımı da çekerim, yoluma da giderim. Öyle bir durumdasınız. Bu da sizin keskinliğinizin farkında. Dur bakalım, inşallah güzel bir hareketler gelecek gibi gözüküyor. Sanki bu farkındalık sistem sanki onu öyle o vesveselere şeye zorluyor, yoruyor. Güzel gibi geldi. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi bir hafta olsun inşallah. Mutlu güzel haberler gelsin. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.